Arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Hepinize selamlar diliyorum arkadaşlar. Selamlar, saygılar. 2023 yılının bu son gününde, bugün 31 Aralık 2023. 2024 yılının hepinize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Umarım tekrar bu yıl yaşadığımız acılar bir daha karşımıza çıkmaz. Çünkü Malatya halkı olarak gerçekten çok acılar çektik bu yıl. Umarım tekrar bu acıları bir daha hiçbir şehrimiz, hiçbir vatandaşımız yaşamaz. Şimdi arkadaşlar, Fiat Egea bu aracı tanıtmamın sebebi 2 ay önce ben bu aracı satın aldım. Sıfır olarak bayiden satın aldım bu aracı arkadaşlar. 2 aydır kullanıyorum. Yani kısa bir video çekmeyi düşündüm. Belki bu aracı satın almak isteyenlere bir fikir olabilir. Arkadaşlar, bu aracın 1.4 benzinli seçeneği var. 1.5 benzinli ve hibrit seçeneği, yani hem elektrik hem motorlu olarak seçeneği ve 1.6 dizel seçeneği var arkadaşlar. Ben 1.6 dizel 130 beygirlik paketini satın aldım. Easy paket. Yani easy paket bizim halk arasında dediğimiz boş paket oluyor arkadaşlar. Ha, ben boş paketi niye aldım arkadaşlar? Yani easy paketi almamın sebebi, yani ben firmanın üzerine taktığı jantları ben genelde beğenmiyorum. Bu aracı ileri kullanımında, ileriye yönelik kullandığım zaman kendim daha güzel, daha böyle göze hoş gösteren bir jant takmayı tercih ediyorum. Mesela firmanın koymuş olduğu Android ekranlı teyp yerine kendim başka bir teyp takmayı düşünürüm yani. O yüzden yani boş paketi o yüzden seçeneği aldım. Zaten motor aynı arkadaşlar. Motorda herhangi bir değişiklik yok. Motor standart. Bizimki 1.6 130 beygirlik. Otomatik vites seçeneği. DCT miydi galiba? Evet. Çift kavramalı şanzıman. Şimdi arkadaşlar, yani bu üst paketlerde de aynı, yani motor olarak bir değişiklik yok. Sonuçta olay aynı. Zaten ben kendi istediğim jantı takarım. İstediğim Android veyahut da başka bir multimedya takarım. Bu yüzden yani dolu paket almadım arkadaşlar. Şimdi gelelim araca. Bugün içten tanıtım yapacağım. Sürüş tanıtımı için başka bir gün yaparım. Şu an iç aksamlardaki arkadaşlar tuşları falan tanıtmaya çalışacağım size.
Gösterge bu şekilde arkadaşlar. Benzin ve hararet ibreleri elektronik arkadaşlar, dijital. Devir göstergesi ve kilometre göstergesi ise normal eski araçlar gibi ibreli olarak yapılmış. Ne kadar kilometre yapmışız arkadaşlar? 1683 kilometre yol yapmışız biz 2 ay içerisinde. Evet arkadaşlar. Kontağı açıyoruz. Bu arada iki tane anahtarı verildi arkadaşlar. Anahtarın biri böyle bu şekilde kumandalı anahtar. Ama diğer anahtarı maalesef düz. Düz anahtar arkadaşlar. Yani ikinci anahtarını da kumandalı yapmamışlar. Vites için marş için herhangi bir frene basıp çekmenize gerek yok arkadaşlar. Ayağınız herhangi bir şeye basmasa da vites parkta olduğu zaman marş basıyor arkadaşlar. Manuel viteslerinde ama debriyaj korumalı. Debriyaja basmadan araç marşa izin vermiyor. Arka camlar elektrikli. Şunlar arka camlar. Şunlar da ön sağ sol cam. Aynalar elektrikli. Arka çocuk emniyeti arkadaşlar. Çocuklar camı açıp kapamasınlar diye. Bu tuşlar arkadaşlar şu anti patinajı devre dışı bırakıyor. Lastik basınç sensörlerini sıfırlamak için kullanılan düğme. Bizim araçta arkadaşlar baz versiyon, yani easy paket olduğu için önde sis farları yok. Sadece arka sisler var. Bu da arka sisleri açıp kapamaya yarıyor. Far yükseklik ayarı arkadaşlar. Alçaltma azaltma far yükseklik ayarı. Bu arkadaşlar City Mode. City Mode'u aldığınız zaman direksiyon daha yumuşak oluyor. City Mode'a bastığımız zaman arkadaşlar şu City'ye şu an bastım, kapattım City modu. Bakın arkadaşlar ekranda yazıyor. City modu açtığımız zaman arkadaşlar açıldı şu an devrede. Direksiyon çok, yani halk arasındaki deyimle pamuk gibi direksiyon oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu araç motor kontak açılır açılmaz parklar sürekli yanıyor. Parklar sürekli yanıyor. Farın sadece tek kademesi var. Açtığın zaman normal kısa farlar devreye giriyor. Yani park düğmesi ayrı yok arkadaşlar. Kontağı açtığınız gibi bu arabada parklar yanıyor. Zaten sol sinyal.
Sağ sinyal arkadaşlar. Selektör gene aynı bu şekilde öne doğru çektiğimiz zaman selektör yapıyor. Farları açtığımız zaman arkadaşlar, alta verdiğimiz zaman, yani ileriye doğru verince selektörler uzunlar direkt yan kalıyor. Çektiğimiz zaman uzun, kısa. Olay bu şekilde. Şurası arkadaşlar silecek. Bunda düşük kademe. Zaman kademesi yani diyelim. Bu da yüksek kademe arkadaşlar. Yani tek tuşla hepsini yapmışlar arkadaşlar. Burada zamanı daha kısa, daha uzun olarak ayarlanıyor. Burada yavaş kademede çalışıyor. High'ı aldığın zaman arkadaşlar hızlı kademe. Su püskürtme için tabii ki öne doğru çekiyoruz arkadaşlar. Yani kendimize doğru çektiğimiz zaman su püskürtme bu şekilde çalışıyor. Gelelim diğer tuşlara arkadaşlar. Şu bagaj açma tuşu. Bu kapılar arkadaşlar içeriden kilitleyip açmaya yarıyor. Bunda herhangi bir kapılarda herhangi bir ikaz yok. Yani kapıların kilitli olup olmadığını oradan değil, şuradaki düğmeden basıyorsunuz arkadaşlar. Dörtlü düğmesi. Şu burada arkadaşlar sağ yolcu hava yastığını şurayı devre dışı bıraktığınız zaman burada ışık yanıyor. Yani sağ ön yolcu airbag'inin devrede olup olmadığını buradan anlıyorsunuz. Bu ışık yanıyorsa arkadaşlar şu sağ yolcu airbag'i devrede değildir. Bu start stop'u devre dışı bırakmaya yarıyor arkadaşlar. Yani sürekli dur kalklarda arabanın otomatik stop etmesini istemiyorsanız buna basılı tutuyorsunuz. Bastığınız zaman arkadaşlar burada bakın start stop devre dışı dedi. Tekrar basarsak start stop devrede. Şu da arkadaşlar Eco Mod. Eco Mod'a devre dışı bıraktığınız zaman aracın yakıtı biraz daha yüksek olur ve performansı yükselir. Eco Mod'a basarsanız arkadaşlar yakıt düşer ve araç daha performansı azalır. Bu kaloriferin motorunun havasını daha yükseltip azaltmaya yarıyor arkadaşlar.
Şuraya bastığımız zaman dışarıdaki havayı değil de aracın içerisindeki havayı sirkülasyon yapar. Tozlu, topraklı, dumanlı bir yerden geçtiğiniz zaman arkadaşlar şuna basarsınız ve bu sayede dışarıdaki pis havayı değil de arabanın içerisindeki havayı sirkülasyon yapar arkadaşlar. Bu kaloriferin soğuk ve sıcak ayarı için. Şu an kış ayında olduğumuz için sıcak kısmında kullanıyoruz. Klimanın devreye girmesini istiyorsanız arkadaşlar şuna bir sefer bastığınız zaman orta kısımda arkadaşlar klima devreye giriyor. Burası arka cam rezistansı arkadaşlar. Ortasına bastığınız zaman arka cam rezistans devreye girip çıkar. Bu da zaten camlar. Hem ayak hem yüz hem camlar arkadaşlar. Sadece ayak ve yüz kısmına, sadece yüz kısmına kaloriferi ayarlamak için kullanılıyor arkadaşlar. Bunlar zaten herkes bilir zaten. Şuradaki havayı açıp kapamaya yarıyor ızgaralardaki. Sağ cam zaten orada bir tane cam düğmesi var arkadaşlar. Şurada bir tane 12 volt çıkış var. USB çıkış maalesef yok. USB çıkışı olan araçlarda şurada USB takmak için bir yer oluyor. Şurada bir bardaklık yapmışlar. Vites zaten şu an göründüğü gibi arkadaşlar. Geri vites boş. Drive sürüş. Buradayken sola aldığınız zaman arkadaşlar araba manuele girer. Şurada vites küçülür. Geriye alınca da vites büyür arkadaşlar. Tavan lambaları. Şuraya bastığımız zaman sol okuma lambası. Şuraya bastığımızda sağ okuma lambası arkadaşlar. Şurada bir ızgara gibi bir şey yapmışlar ama bu ne işe yarıyor inan onu ben de bilmiyorum. Şoför tarafında ayna yok. Yolcu tarafında makyaj aynası. Teybe gelince arkadaşlar bir saniye, şurada düğmeye basınca bagaj açıldı. Bagajı bir kapatayım. Anteni tavana yapmışlar arkadaşlar. Radyo anteni.
Gelelim teybe arkadaşlar. Bluetooth standart arkadaşlar. Bluetooth standart olduğu için herhangi bir telefonla falan ekleme yapabiliyorsunuz. Telefonla direkt araçla giderken telefonu elinize almadan görüşme yapabiliyorsunuz. Yalnız bak şurada bir düğme varmış. Ama boş. Maalesef. Herhangi bir özelliği yok. Boş. Arkadaşlar radyo, medya, telefon. Şu an için bağlı bir telefon yok. Şurada USB giriş var arkadaşlar. Telefon şarj işlemini oradan yapabilirsiniz. Ayrıca oradan herhangi bir USB flash disk takıp oradan müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani sesi güzel. Şu an telif hakkına girer diye herhangi bir müzik açmak istemiyorum arkadaşlar. Videomuzu telef etmesinler. Şimdi gelelim göstergeye. Şuradaki tuşlardan kumanda ediliyor. Bu zaten telefona cevap verme için, telefonu kapatma, cevap verme arkadaşlar. Bluetooth. Şurası da gösterge ekranı ile ilgili olan tuşlar. Bakalım onlara da. Şu an araç harekette olmadığı için vites konumunu P'de gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bir önceki menüye girelim. Şu an şarj cihazı bu. Akünün şarjını gösteriyor arkadaşlar. Akü boş mu dolu mu buradan anlayabiliyorsunuz. Şu en alt kısım 10 volt. En üst kısım 18 volt. Skala olarak bu şekilde bildirmişler. Ne demek ki öyle? 18'den 10'u çıkarsan 8. Yani 2, 4, 6, 8. Şunların her biri 2 volt olarak düşünmüş. 2, 4, 6. Yani 16 volt diyor ama burada bir yanlışlık var. Çünkü bu aracın zaten şarjı 14.4 volt. Yani orada biraz bir skalada anormallik var yani. Bunu en azından 16 volt yapabilirlerdi yani. Diğer menüye gelelim arkadaşlar. Bu AdBlue seviyesi arkadaşlar. Biliyorsunuz Euro 5'ten sonraki motorlarda havayı kirletmemesi için egzoza AdBlue yakıtının püskürtülmesi gerekiyor. AdBlue seviyesi de düştüğü zaman arkadaşlar araç çalışmaz hale geliyor. Şu an bizim AdBlue'umuz %75 civarında. AdBlue seviyesi düştüğü zaman tekrar dolum yapmak gerekiyor. Aklınıza bulunsun. Her zaman için kaliteli markalardan dolum yapın arkadaşlar. Piyasadaki açık AdBlue'lerden satın almayın. Çünkü aracın AdBlue pompasını bozuyor. Bu şekilde ben çok arıza onarımı yapıyorum. Bilginiz olsun ve çok da pahalıya maliyetler çıkıyor. Buna dikkat edin.
18.317 kilometre ya da 309 gün sonra servise gitmek gerekiyor. Arkadaşlar, bu aracın servis bakımı 20.000 kilometrede birmiş. Ama ben aracımı 10.000'de bir bakıma götüreceğim. Çünkü 20.000'lik bakım bence araç için fazla. Yani en geç en geç muhakkak 15.000'de bakıma götürün. 20.000 bakım bence bir araç için çok uzun. Lastik basınçlarım şu an normalmiş. Normal olmadığı zaman muhtemelen şu lastiklerden biri herhalde yanıp yanıp sönüyor sanırım, öyle bir hareket sergiliyor olabilir. Yağ sıcaklığı cold high, herhangi bir şey yok. Yağ sıcaklığı muhtemelen daha seviyeye ulaşmadığı için, çünkü hararetimiz daha motor soğuk, en dipte. Yani muhtemelen yağ sıcaklığı da o yüzden dip seviyede. Yağ değişim süresi 18.200 kilometre sonra bakıma gitmemiz gerekiyor. Evet, bir önceki menüye gelelim. Şu an bu dijital kilometre arkadaşlar giderken. Menzil 450 kilometre arkadaşlar. Şu an yakıtımız bu şekilde. Ama tabii bu şehir içi için geçerli olan bir kilometre. Yola çıktığınız zaman bu yükselip azalabiliyor arkadaşlar. Evet, 354 kilometre mesafe yapmışız. 9 saat 55 dakika boyunca da araç çalışmış. Yani şu kadar yakıtla 354 kilometre yol yapmışız arkadaşlar. Ortalama tüketim 5.8 litre. Arkadaşlar, yani biz bu aracı 100 kilometre haricinde hep şehir içerisinde kullandık. Son yakıt dolduruşumuzda. 5.8 6 litreye yakın bir yakıt kullanmış. Kış şartları için bence çok makul 1.6 motor arkadaşlar. Bu şu anki yeni seyahat süresi, bugün çalışmadan sonraki seyahat süresi. Evet, başka bir seçenek yok arkadaşlar. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Araçla ilgili sormak istediğiniz bir konu olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar daha sonra ikinci bir video çekeceğim. Başka bir zaman. Şu an bugün için vaktim yok. Yol testi ve direkt aracın komple dıştan bir çekimini yapacağım. Bagaj ve motorla ilgili bir tanıtım yapmaya çalışırım size. Elimden geldiği kadarıyla. Arkadaşlar, beni takip edin. Takip ettiğiniz müddetçe daha güzel videolar yayınlamaya çalışacağım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yeni yılınızı şimdiden kutluyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.